Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. KYK yurt ücretleriyle ilgili olarak bugünlerin merak edilen konusu Eylül ayının gelmesiyle beraber yurtta kalsak da kalmasak da Eylül ayı ücretini ödüyor muyuz sorusu. Evet arkadaşlar, KYK yurt yönetmeliğini geçtiğimiz günlerde bir videoda sizinle paylaşmıştım. KYK yurt ücretleri Eylül ayından itibaren ödenir. Sadece Temmuz ve Ağustos aylarında ödeme olmaz. Dolayısıyla Eylül ayında ama ben okula gitmiyorum ki desek bile ücretimizi yatırıyoruz. Ve güncel rakamlar açıklanmadı henüz. Düzenlemeler, çalışmalar devam ediyor demişti bakanlık. Bakanın yaptığı yeni bir açıklama bugünlerde olacak ve sizinle paylaşacağım, bu bir. İkincisi, KYK yurt başvuruları bitti. Evet bitti ama yeniden açılacak, hiç merak etmeyin. Hem Nisan-Mayıs aylarına kadar yedek sırası için başvurular yapılacak hem de şu anda hiç merak etmeyin. Yüksek lisans yapan arkadaşlarımız henüz daha kayıtlarını bitirmedi. Yatay geçiş yapanlar, dikey geçiş yapanlar henüz daha kayıt işlemleri bitmedi. Özel yetenek sınavıyla kayıt olan arkadaşlarımızın kayıtları bitmedi. Peki yurt başvuruları bitti. Siz mağdur mu olacaksınız? Hayır. Sizin kontenjanlarınız ayrı. Hiç merak etmeyin. Başvurular bu ay içerisinde tekrardan açılacak. Tekrar size haber vereceğim. Tekrar başvurumuzu buradan yapacağız. O konuda rahat olabilirsiniz. Tabii avantaj mı, dezavantaj mı, çıkar mı, çıkmaz mı bununla ilgili bulunduğumuz şehre bağlı, oradaki kontenjana bağlı net bir şey tabii ki söylemek zor. Yedek listede kalsanız bile yedeklerin sürekli olarak takibini yapmanız gerekiyor. Yıl boyunca başvurunuzu yaparsınız, kaydınızı yaparsınız arkadaşlar. Tabii ki yurt kaydı da E-Devlet'ten oluyor. Yurt ücreti de ister KYK'nın sitesinden ister bankadan, ATM'den her türlü yatırabiliyorsunuz. Yeni gelişme ve açıklamalar olacaktır. Hem burs hem yurt hem ders seçim ve kayıtları ile ilgili yeni gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Hoşçakalın.